Selamlar efendim, videoya hoş geldiniz ve hepinize günaydın. Ön yükleme aşaması başladı. Artık biliyorsunuz yeni yamamıza sadece iki gün kaldı. sekiz Kasım çarşamba günü sabah yeni bannerlarımız oyuna eklenecek. Ben de sabahın köründe yayın açacağım. Hatta uyku düzenimi ayarlayayım diye <laughs> gece on birde onda yatmaya başladım sabah erken kalkabileyim diye de. Başım öyle böyle değil çatlıyor. Yeni uyku düzeni oluşturmak gerçekten başımın içine edebiliyor. Neyse geçelim bu konuyu. Bannerlarımıza bakalım bir isterseniz dört yıldızlı nelerimiz var diye. Furina'nın yanında Charlotte'un geleceği zaten kesindi. Yanında Collei ve Beidou da eklendi. Yani burada Furina'nın gitmeyeceği hiçbir karakter yok zaten oyunda neredeyse. O yüzden elbette kullanılabilir. Ama Collei'nin gelmesi benim adıma iyi oldu. Takım yıldızı beşte kalmıştı. Artık onu altı yaparız diye ümit ediyorum. Baizhu'nun burada uyumlu olduğu Collei var, Beidou var. Charlotte'da bir hiç uyumu yok. Onun dışındakilerle yine uyum sağladığı için yine iş yapar diyeceğim de. Baizhu'yla da genelde Beidou'yu sık kullanmıyorsunuz. Nadiren kullanıyorsunuz gerçi. Şimdi geçelim silah banner'ına. Ben bunu defalarca anlattım. Bir daha üstünden geçmem gerek yoktur diye düşünüyorum. Ya çünkü Furina'nın kılıcını alacaksınız diye şu yeşimlerin mavri ışıltısını al-, alsanız yani berbat bir şey olur. Çünkü bu silah gerçekten çok geride kalmış olan bir silah. Kehribar'ın sadece bir tık üstü, yani demirci silahının bir tık üstü. Aynı özelliklere sahip neredeyse. Bu yüzden hiç değen bir beş yıldız olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden riske atmayın diyorum. Ama dört yıldızlar da hiç fena değil. Hani kurban kılıcı var, kirişsiz yay var, kurban kanunları var, ejder laneti var. Çan'ı saymıyorum. Çan Allah'ın belası lanetli zaten. Bir kere bu varsa hep bu çıkar. Orası ayrı mesele ama beş yıldız için dediğim gibi pek değecek bir şey yok burada. Ana etkinlik yine yamanın ortalarında gelecek. Biliyorsunuz bu yama hükümdar görevi geliyor ve artık Fontaine'in kısmı bitiş yapıyor. yirmi üç Kasım öğlen saat on ikide ana etkinliğimiz oyuna eklenecek ve buradan Fremine'yi ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz. Yama boyunca pardon etkinlik boyunca etkinlik boyunca yaklaşık bin köken taşı elde edebileceğiz. Bu yüzden bir kısmı ikinci banner kıs-, kısmına kalabilir, ödüllerin bir kısmı. O birazcık üzücü. Sisli Zindan ilk karşılaşacağımız etkinlik sekiz Kasım'da yine yama, dokuz Kasım'da yani bir gün sonrasında öğlen saat on ikide Sisli Zindan etkinliği başlıyor. üç wish alabileceğimiz etkinlik. Bunda da bize zaten deneme karakterleri verecek, belli reaksiyonları yapmamızı isteyecek ve o şekilde çarpışmaları tamamlamamız gerekiyor. on yedi Kasım'da öğlen saat on ikide ise bu sefer fotoğraf etkinliği geliyor. İstenilen fotoğrafı çek, daha sonra arkadaşlarınla beraber takasla etkinliği bu da. Yine bundan da üç wish ve ardından Furina'nın hikaye görevi de ilk fazla doğrudan eklenecek. Ancak bunun kilidini açabilmeniz için öncelikle Archon görevini yani hükümdar görevini bitirmiş olmanız gerekiyor. Önümüzdeki yamada gelecek olandan bahsediyorum. D H'nın yakarış kart oyunu ile ilgili yine bir adet daha ufak etkinlik var. Bakmak isterseniz, göz atmak isterseniz yama boyunca devam edecekmiş. Göz atabilirsiniz. Şans parası kasılacak sanırım bundan. Genelde şans parası kasılıyor bu tarz şeylerden ama Büyük ihtimalle şans parası vardır içinde yine. Ve güncelleme hakkında elimizdekiler bu kadar. Başka bir şey yok. Son olarak şundan bahsedeyim. Bir adet de web etkinliğimiz başladı. kırk köken taşı elde edebiliyorsunuz bundan. Zaten kısa sürüyor. Ben linkini aşağıda açıklamada ve sabit yorumda bıraktım. Buradan da dilerseniz katılım sağlayabilirsiniz. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Çarşamba günü yeni karakter rehberleriyle ve hükümdar görevi yayını ile beraber görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.